Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş Salı günü Şampiyonlar Ligi mesaisinde Sporting Lizbon'la karşılaşacak. Biz de maç öncesinde sevgili Haluk Kesim'le maçı değerlendirmeye çalışacağız. Sıcağı sıcağına rejimiz ilk 11'i verdi. Kalede Ersin, defansta Rosier, Wellington, Vida, N'Sakala. Orta sahada Josef de Souza, Pjanic, Alex Teixeira. İleri üçlü ise Ghezzal, Larin ve Batshuayi ilk 11 ile Beşiktaş Sporting Lizbon karşısına çıkacak. Sevgili Haluk Kesim, bu arada Sporting Lizbon'un da ilk 11'i geldi.
Evet.
Ancak biz Beşiktaş'ın ilk 11'ini zaten dün 3 aşağı 5 yukarı Sergen Yalçın'ın basın toplantısında vermesinden dolayı biraz biliyorduk. Senin için sürpriz var mı abi?
Yani ben Montero çıkar diye düşünüyordum. Defansta Montero olur diye düşünüyordum ama Wellington'u tercih etmiş. Burada tabii ki Sporting Lisbon'un da 11'ine göre bakmak lazım. O yüzden mi acaba Sporting Lizbon 11'ine istinaden mi bu 11 seçildi?
Evet.
Daha doğrusu Montero değil de Wellington tercih edildi. Şimdi bakalım Gonçalves, Sarabia ve Paulinho olacak.
Evet. İleri üçlü.
Matheus Reis, evet, Porro, Nunes var, Palhinha var. Bunları düşündüğümüz zaman tabii ki hoca Wellington'un hızlı olmasını ve fizikli olmasını bilhassa Sporting'in özelliği o 3-4-3'ü çok iyi oynaması ve önde yaptığı baskı ve fizik gücünde çok fazla kullanacak olmasına istinaden Montero evet ayağına mahir bir oyuncu.
Evet.
Evet çok iyi yani oyunu yönlendirebiliyor. Çıkışları çok iyi. Oyunu arkadan geriden kurabiliyor. Ama elinde diyor ki hoca benim elimde Pjanic var diyor. Pjanic varken defansta bir oyun kurucuya ihtiyacım yok. Defansta bir süpürücüye, fizik gücü üstün olan bir oyuncuya ihtiyacım var diyor. Hele ki Sporting karşısında.
Evet.
Ki çoğu zaman
Son derece.
Pjanic'in olduğu maçlarda ben hocanın <clears throat> çok fazla Montero'yu kullanacağını da zannetmiyorum. Ancak burada da şöyle bir problem var. Bana göre Pjanic bir oyun kurucu, evet çok iyi yönlendiriyor. Bir oyun kurucu olarak değil, bir pasör olarak orada işlem yapması lazım. Ama bu maçta nasıl olur?
Evet.
Bu maçla ilgili şimdi bu maçın dışında söyleyeyim ben hemen.
Pjanic oynadığı zaman yine 4-1-4-1 gibi olup Alex ve Pjanic'in ön tarafta olarak ön tarafta olması, Alex Teixeira'nın Batshuayi'ye yakın olması ve Pjanic'in o pasör görevini tam Josef'in önünde yapabilmesi bence doğru olur.
Hı.
Ancak bu maçta beşli defans yapacak olan bir Sporting var. Yani üçlü, eyvallah, üçlü defans yapıyor ama bu üçlü defans savunma durumunda beşliye geçecek.
5 oluyor.
Ve Beşiktaş kapalı defansa karşı çok zorluk çeken bir takım.
Evet.
Burada da Larin ve Batshuayi'nin dün müydü, ondan önceki gün, dün konuştuk, pardon, dün konuştuk. Larin'in Batshuayi'ye yardım etmesi ve orada Alex Teixeira'ya, Pjanic'e alan açması gerekiyor. Bu nedenle Larin'in Batshuayi'ye daha yakın oynaması gerekiyor ve orada hani Feddal'ın, Inacio'nun, Coates'in bir şekilde kalenin önünden, yani o merkezde açacakları boşluk, onları sağa sola çekmesi gerekiyor.
Evet.
Fakat sağa sola çekerken de şöyle bir problem var. Dün sormuşlardı. Sol kanatta Beşiktaş ne yapacak? Sol kanatta Alex Teixeira yardım edebilir. Josef yardımcı olabilir. Ama bu sefer de Beşiktaş göbeğinde problem çıkacak. Yani bunları çok dikkatli uygulaması gerekiyor.
Bak.
Bir de Beşiktaş'ın
Kesinlikle haklısın abi.
yedekleri de önemli. Bir bakalım istersen Mert, Rıdvan, Montero, Salih, Oğuzhan, Gökhan, Can, Necip, Kenan, Serdar ve Umut var.
Evet. Evet abi.
Eğer Beşiktaş ilk yarıda istediği sonucu elde edebilirse, hele ki öne geçebilirse, Alex Can değişikliği yapılarak, bilhassa Alex Can değişikliği yapılarak orta sahayı daha kuvvetli hale getirip Pjanic'i birazcık daha öne çekip Josef Can ikilisiyle göbeği sağlama alıp belki sonrasında yine Larin'le de bir değişiklik yapılabilir ama orada Kenan ne yapar? O soru işareti. Kenan'ın N'Sakala'ya çokça yardım etmesi lazım. Hatta Kenan yerine N'Sakala Rıdvan ikilisini eğer Beşiktaş öne geçerse tercih edeceğimi söylemek istiyorum. Sormak istediğim bir şey var mı tabii ki bu arada?
Çok çok teşekkür ediyorum abi. Şimdi 11'e baktığımız zaman Sergen Yalçın kazanmak için çıkmış. Artık ben de 3 puanı Şampiyonlar Ligi'nde tatmak istiyorum almak istiyorum dercesine ofansif bir ilk 11 ile çıkmış. Senin de bahsettiğin gibi bu 3-5-2, 5-3-3, 5-3-2 geçişlerini Sporting inanılmaz yapıyor. Sergen Yalçın buna çalışmıştır. Ancak şimdi baktığımız zaman yani Sporting her ne kadar bu grupta Beşiktaş'a yakın bir rakip gibi gözükse de fizik kapasitesi ve oyuncuların teknik kapasitesinden dolayı Beşiktaş'tan bir tık üstün geliyor bana abi. Şimdi bu maç üzerinde baktığın zaman Sergen Yalçın'ın 11'ini ne kadar doğru buluyorsun Sporting'e karşı?
Yani elindeki imkan bu ve yani şu anda ben biraz evvel onu düşündüm. Beşiktaş'ın A planı çok iyi. A kadrosu çok iyi.
Evet.
Hele ki eksikler de geldikten sonra çok çok iyi. Ama B kadrosu şu an için yani ilk 8-9 haftada bir soru işareti bıraktı. Bu kadro evet Sporting karşısında galip gelmek istiyor Sayın Sergen Yalçın. Ancak bir şey daha var. Ben şunu söylemiştim. Dedim ki Beşiktaş 4 veya 6 puan alır. Yani en fazla 6 puan alacağını düşündüğüm bir grup bu. Üçüncü çıkması çok iyi olur.
Grup için. Evet.
Altını alabilirse Sporting'i alabilir. Niye Sporting'i alabilir? Sporting bu akşam müthiş bir sonuç da alabilir, yenilebilir. Sporting kendi evinde müthiş bir sonuç da alabilir, yenilebilirdi. Sporting grubun Beşiktaş harici, yok kapalı kutu değil, kırılgan takımı.
Kapalı kutu mu?
Yani şey gibi düşün.
Evet. İlk golü yediği zaman
Fenerbahçe gibi düşün. Yani kırılganlık var. Çok iyi yapıyor. Geçişleri çok iyi yapıyor. Presi çok iyi yapıyor. 3-4-3'ü çok iyi oynuyor. Hücumu çok iyi yapıyor. Ama Sporting Dortmund'a ve Ajax'a göre çok daha, o ikisine göre daha zayıf rakip. Beşiktaş'ın yenebileceği, puan alabileceği rakip. Valla Beşiktaş buradan tabii ki puan almak istiyor.
evet.
Moral bulmak anlamında puan almak istiyor. Çünkü önünde bir de derbi var. O derbiye moralli gitmek istiyor.
Pazartesi günü.
Pazartesi günü. Ve bu maç oynadıktan sonra inşallah bu maçı oynadıktan sonra iyi de dinlenecek. Peki biz bizi izleyen sevgili seyircilerimize, taraftarları da soralım. Skor tahmini alalım.
Evet.
Ne der?
Tabii. Öncelikle abi bunu sorduktan soralım. Onlar yazsınlar. Peki sen bu maçta ne hissediyorsun? Yani şimdi tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasını istersin ama yani bir de şöyle gözümüzü kapattığımız zaman futbolun gerçekleri var. Şimdi sen gözünü kapattığın zaman Ne hayal ediyorsun?
Kapatayım, bir gözümü kapa. Bir gözümü kapatayım ama bak bir gözüm. Bir gözümü kapatayım.
<laughs>
Valla benim hayallerim hep Beşiktaş'ın yenmesi. Yani ben bütün hayallerim bunun üzerine kurulu. Beşiktaş'ın yenmesi, 3 puanı alması.
Evet.
Hani 1-0 olsun. Ben hiçbir zaman 1-0 olsun.
2-0 gibi.
Bak Mustafa Bey.
2-0 geldi Mustafa Bey'den.
Evet. Ben 1-0 olsun bizim olsun değil. Ben her zaman ağır bir şekilde yenmeyi istemişim. Her zaman çok gol atmamız, çok iyi bir oyun sergilememiz ve bu sergilediğimiz oyun sonrasında keyif alacağım bir maç olsun istemişim. Bu maçta da aynı şekilde 3-1 yenelim, 4-1 yenelim, 5-1 yenelim.
Evet.
Attıkça atalım. Attıkça atalım. Yani öyle bir maç tabii ki. Çok fazla isterim. Hayatımda en keyif aldığım maçlardan biri benim Benfica maçıydı. O 3-3'lük maç var ya.
Evet.
Bir de geri
İnanılmaz dönüş.
dönüşlere bayılırım. Böyle olması lazım. Evet, skor tahminlerinizi alalım.
Çok güzel. Evet abi devam ediyor hala. 2-2 diyen var, 3-1 diyen var, 4-1 diyen var. Bir de sevgili Muharrem Küçükarpacı skor <laughs> yap diyor.
Haluk abi lütfen skor tahmini yapma diyor. İşte o yüzden yapmıyorum.
Skor tahmini yap diyor.
Yok. Yok. Yok.
Yap diyor, yap.
Hayır, Muharrem biliyorum. Muharrem Küçük Arpacı daha önce Başakşehir maçında yapmıştım.
He.
Sonra tersi çıktı.
<laughs> Evet.
Yani kötü çıktı. Kötü bir sonuç çıktı. Şimdi yap diyor. Muharrem sen Beşiktaşlı mısın değil misin?
Evet.
Beşiktaş'ın kötülüğünü mü istiyorsun?
<laughs>
Kral. Yani Allah Allah. Ben yapmayayım ya. Ben skor tahmini yapmayayım.
Şimdi evet temennilerimiz 5-0 diyen var sevgili Koray'dan.
Ne güzel bir İnşallah.
Göktürk 3-1 demiş.
İnşallah.
Yani şimdi herkes bu Beşiktaş'ın kazanmasını istiyor ama şimdi Sporting'in de bir gerçekleri var.
İnşallah. İnşallah.
Futbol sahada oynanıyor. Senin dediğin gibi kırılgan bir takım ancak maç ne kadar 0-0 giderse Sporting o kadar güçlenecektir ve fizik kapasitesini yükseltmeye çalışacaktır.
Tolga
Beşiktaş'ın bulacağı erken gol açar gibi geliyor bana Sporting'e.
bak bulacağı erken gol açar ama Sporting ne kadar kırılgan olsa dahi Sporting sazı eline alırsa darma duman eder.
Geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun aynen.
Yani bir yönden de çok çok tehlikeli bir takım.
İnşallah onu bırakmaz Beşiktaş.
Yani şey gibi değil. Bu atıyorum Ajax'ta oynadın. 2-0 yenildin. Sporting öyle bir takım değil.
Evet.
Buldukça atar. Yakaladıkça atar. Ha şimdi diyecekler ki ya abi biz Ajax karşısına daha kötü bir kadroyla çıktık.
Aynen öyle.
Ya eyvallah.
Ama o dengenin ilk hele 30 dakika dengenin çok iyi sağlanması lazım. Mümkünse golün atılması lazım. Mümkünse Larin'le Batshuayi'nin aynı anda ceza sahası içine girmesi lazım. Beşiktaş ceza sahası içine ne kadar çok girebilirse, bakın ortadan bahsetmiyorum. Oyuncu anlamında bir veya iki kişi fark etmez. Ama ceza sahasının içine her girdiğinde bu Sporting'in ileriye çıkmasını çok engelleyecek ve korkutacaktır Sporting.
Kesinlikle.
Sporting
Haklısın abi.
korkmazsa Sporting o korkuyu salamazsa Beşiktaş Sporting'in içine, Sporting'in presi ve o hücumu, devamlı hücumu, devamlı üst üste atakları Beşiktaş'ı perişan eder.
Hı hı.
Gerçekten.
Onun için bu maçın yansıması bazı taraftarlarımızdan sevgili Melih abi demişti herhalde. Pazartesi günü yansıması bile Beşiktaş açısından olumsuz bir etki var. Galatasaray maçı için sıkıntı yaratacak bir maç olmasın yeter. Yani buradaki Galatasaray maçının sıkıntı yaratmayacak iki skor var abi.
%100 doğru.
Ya berabere kalırsın ya kazanırsın. Başakşehir maçını kaybetti Beşiktaş, bir travma yaşıyor. Ardından bu maçı kaybederse bir de Galatasaray maçı riskli bir maç. O yüzden Galatasaray maçına yansıması olumsuz olur. Tabii bununla ilgili yorumlarımızı da, Galatasaray maçıyla ilgili yorumlarımızı da sevgili Şafak Malatya ve senin yapmış olduğun Futbol Ateşi programında detaylandıracağız hafta içi. Abi ağzına sağlık.
Ya onlara evet. Eyvallah. Şeyi söyleyelim.
İnşallah.
Maç sonunda sevgili Arı Barıtoğlu bizlerle birlikte olacak.
Evet.
Maç sonunda hemen gireceğiz.
Evet abi, sevgili Ari Barutoğlu, Haluk Kesim ve benim katılımlarımla beraber maç sonu programımız olacak. Burada seyircilerimizin de, sevgili Haluk Kesim'in de benim de temennim Beşiktaş'ın kazanması, ülke puanına ve kendisine moral getirecek sonuçları elde etmesi. Umarız Beşiktaş sevgili izleyicilerimizin de yapmış olduğu yorumlardan birkaçının tutması, yani galip gelmesi, hangisi tutarsa tutsun önemli değil. Umarım Beşiktaş bu maçı kazanır ve gruptaki ilk galibiyetini alır.
İnşallah. 10-0 olsun bizim olsun işte.
Var mı abi ekleyeceğim bir şey?
10-0 olsun bizim olsun.
Aynen ama 10-0'lık skorlar abi pek olmaz. Bir biliyorsun Adana Demir maçı vardı. Onu ben hatırlamıyorum da sen hatırlarsın herhalde. Metin Ali Feyyaz 1, 1, 2, 3, 4, 5 yetmez.
Hatırlamaz mıyım ya?
Hatta oradan çıktı değil mi abi tezahürat?
4, 5, 6.
1, 2, 3, 4 yetmez, 4, 5, 6 olsun.
Tabii o zaman. Evet.
Metin Ali Feyyaz ile Beşiktaş'ın şampiyon olsun diyerek.
Bak
<laughs>
o dur dur.
Buyur abi.
Orada çok ilginç bir şey var. O maçta Gordon Milne bir şey yapıyor. Cesaret ve bir anda bir değişikliğe gidiyor. Sadece yerli oyuncularla. İşte Metin Ali Feyyaz'ın da çıkışı aslında o maç.
Hı hı.
O maçta çıkıyor. Ve bir kendine göre bir değişiklik yapıyor. Ve o maçı alan, 10-0 alan Beşiktaş, işte Metin Ali Feyyaz'ların kendine güveni, bak öyle kazanımlar psikolojik olarak öyle bir etkiliyor ki o etkileme kaç seneyi götürüyor. Yani getiriyor daha doğrusu.
Evet.
Kaç seneyi getiriyor. O işte geleceği kurtaran bazen bazı maçlar var. Bitiren de bazı maçlar vardır. Kurtaran da bazı maçlar olur. Ve bu seneyi kurtaran maç Sporting Lizbon maçı olsun.
Kesinlikle abi.
Bu seneyi kurtaran maç.
Diyerek
İnşallah. Bitirelim.
bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
Maç sonu yayınıyla beraber sizlerle tekrardan karşınızda olacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Maç sonunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.